Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gün.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Aksaray'a doğru gidiyoruz arkadaşlar bugün de. Niye gidiyoruz diye soran olursa Ömer Baba'yı sünnet ettirecek.
İnşallah.
Bir de annem bugün geldiler. Aksaray'dalar şu anda.
Evet. Bir de onları alıp geleceğiz.
Onlar da yarım saate şey yapacaklarmış ama biz onları öbür taraftan alacağız. Şu anda Gücünkaya'ya geçtik arkadaşlar. Gücünkaya köyünde olanlar varsa onlara da selam olsun. Şöyle Aksaray'a doğru döneceğiz.
Aynen.
Vallahi bizde durum böyle arkadaşlar. Ömer Baba'ya bugün yaptırabilirsek bir sıra alacağız işte.
Nasip olursa inşallah Ömer'ime sünnet yaptıracağız can dostlar. Yaşı küçükken tasası gitsin. Dur. Geç istersen. <clears throat> Aslında bana kalırsa ben ta 3 aylıkken başladım. Bezindeyken yaptıralım. Bir de iyice küçükken bir gün içinde hemen iyi oluyormuşmuş. Hem de hareket etmiyordu o zaman. Şimdi maşallah barekallah hareketi çok. İnşallah <laughs> kazasız belasız yinerik bu şeyi de, sünnet olayında.
Hiç durmuyor arkadaşlar.
Hiç durmaz. Çok hareketli. Ağır yerinde bilemez daha. Yaşı daha küçük. Dur deyince duramaz ama ben de küçükken iyi olsun istiyorum. Yükselim 3 yaşındaydı yaptırdığımızda. Onda da bir sıkıntı yaşamadık ama küçükken yaptırmak daha iyi diye düşünüyorum. Ayaz falan 3 aylıkken yaptırmışlarmışmış. Bir gün ağlamış, ikinci gün bir şey kalmamışmış. Ben de öyle istemiştim ama nasip olmadı artık. 1 yaşına nasipmiş. Eğer olursa.
Şu anda annemin ağaç tesisinde arkadaşlar. Bura direkt oraya gittiği için önce onları alacağız.
Evet.
Oradan beraber bir hastaneye geçeceğiz. Oradan da köye doğru geleceğiz.
Aynen.
Niyetli olmasa da iyi bir yemek giderdi.
Ya hiç sorma.
Ben Aksaray'dan yemek yemeden geldim. Bir de arkadaşlar bundan önceki attığım videoya çok hani şey gelmiş böyle böyle değil. Yani önce ablamı da iyi çok şükür. Ben aradım, görüntülü de konuştum. İbrahim de iyi.
Evet. İki gündür iyi arkadaşlar, çok şükür İbrahim Efe. İyiye gidiyor yani.
Ekmeğini de yemiş güzelce ondan sonra. Bazı adamlar hani öyle bir şey yaratıyor ki ortalığı karıştırmaya böyle.
Aynen.
Ortalığı velvele vermeye. Siz nasıl şeysiniz? Hepimiz acıyor da ağlasan hani ağlamayla yiyorsa hepimiz ağlasın.
Arkadaşlar, Şöyle bir şey var. Mesela ablam video biz bir telefonla 10 dakika konuşuyorsak konuşuyor. Normal videosunu biz de sizler gibi izliyor. O orada ağlıyor. Mesela ben de burada ağlıyorum ondan. Yani ne bileyim, o orada yandı, biz de burada yandık. Çocuk bizim de çocuğumuz. Hepimiz aynı düşünüyor. Ablam gibi düşünüyor. Hadi o anne daha bir ayrı düşünür ama siz de farklı farklı aksi diyorsunuz. O yüzden ortalık karıştırmak için yaptığınızı biliyor ama Ben dün video attım Hasan. Ben o videoyu çekeli 2 hafta oldu. Annemgilin orada çektim. O da videonun içinde de ben biraz gülüyorum. Ne için gülüyorum? Normaldik o zaman. İbrahim Efe iyiydi. Herhangi bir sıkıntısı yoktu çocuğun. Gayet güzeldi. O gün de video çektik. Gayet de iştahlıydık. O videoyu ben atamadım. Hani atmadım da. Videoda gülüyor, oynuyor diyen hesabı çocuk da orada hasta iyi olmaz diye atmadım. Dün attım. Çünkü İbrahim Efe iyi çok şükür. Videom da önceki videom. Hatta onu iyi bir izleseler anlarlar. Babam diyor ki hadi kızım bir kahve yap da içelim beraber diyor. Şu niyetli günde öyle bir şey demez zaten. Babam da niyetli, anneannem de herkes niyetli. Hadi kahve yap da içelim, çay yap da içelim diye kaç kere diyor babam. O yüzden videoyu güzel izlemeden yorum yapıldığı zaman gerçekten üzülüyor. Yanlış şeylere çekiliyor çektiğimiz videolar.
Yani. Onun için arkadaşlar kırıcı dökücü olmayalım.
Aynen.
Aksaray'da görüşürüz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi annem geldi, Ömer'le Yüksel'e kavuştu.
Selamünaleyküm seyirciler.
Evet değerli dostlar, orada valizleri falan koymaya şey yaptık. Bir daha video çekemedim. Ömer babayı şeye götürdük hastaneye. Yarın randevu aldık. Yarın inşallah olacak. Bugün de olabilirdi de. Annem yoldan geldi, bekletmeyelim.
Hatice vardı ya geldi.
Hatice falan bizim yeğen vardı.
Hatice'lerim vardı. Yaz Hatice'nin çocuğu hiç uyumadı.
Yazın da küçük değil mi la?
De olsun diyorlar emmim.
Küçükken iyi olur baba. Yürümeden de yaptıran
He he.
Hemen geçermiş.
tasası gitsin tazecağız.
Şeysine bizine var hani iyi olur.
Aba aba aba.
Yüksel'inki bir haftada iyi oldu, bu bir günde iyi oluyor.
Tekrar geçmiş olsun anne yolculuğuna.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gelince görüştük kalan burada görüştük.
Ayaklarımız da şişti oğlum.
He.
Leyla ile Mecnun'u kavuşturduk arkadaşlar.
He kavuştuk.
<laughs> Gözün aydın babacığım.
Arkadaşlar sağ ol, teşekkür ederim.
Gözün aydın olsun. Babam diyor davradım olmayınca evimde adı yok diye.
Allah. Vallahi.
Ya bize bu yardım ya.
İçeceksin anne sen.
Benim uykulan annem firar oldu ha.
Ben herifine düşünmedim, Hasan'ımı düşündüm ben daha.
Görüyor musun?
<laughs> Ablam benim.
Bize
Ben
Herkes kendi evladını
avrat düşünüyor, bize Hasan diyor Hasan.
Hasan'ım ahıra giriyor, uyuyamıyor diyeyim.
işte.
Ben varım diye gidin de Hatice'nin ucunda durmuş.
iyi uyuyordum ben. Annem oldum arkadaşlar.
Hatice anne hala diyor, kalbim giriyor, geri çıkıyor diyor.
Cansu Ömer'i anneme veriyordu. Ben gündüzler şey yapmıyordum. 3'te kadar
He.
Senin Hasan'ın uyuyor, şey diyor, ben ondan önce kalkıyorum, bir saat önce
duruyordum. Sabah
He sen şey diye, hoca herifsin ya yani.
kalkıyorum. Ha, sen yaşlısın diyorsun değil mi?
Yaşlısın o deli anlatıyor.
uyusun diye.
Uyusun diyor, he, o nasıl da diyor.
Bizimki beyin mide şey değil o zaman.
Biz hemen uyanıyor vallahi vaktimiz geldi mi. Burada Ömer gelirse yatsam diyor, burada hiç uyku girmedi.
Ömer baba da oynuyor. Ömer. Ömer.
Ben de 4'te 3'te önce kalkıyorum artık.
Sünnet olacaksın lan yarın sen. Baba he baba. <laughs> Cansu da burada Yüksel'e biraz bir şeyler hazırlamış.
Yükselim acıktı, ona patates neydim vardı, onları getirdim.
Patates falan kızartması şöyle.
Yesene annem ekmeğini.
İyi iyi la.
Biz de iki püskürük yedik, bir de meyve suyu
Yarın mı yiysen? <laughs>
Öğün içerim uyudu.
içtik tamam.
Akşam az yedim ya şey kilo alıyorum diye.
Ya acık.
Değil mi?
Akşam da şey araba gidecek miyiz dediydik.
Gerçi düşmüşsün, 91'e düşmüşsün.
Ha.
İyi işte.
Arkadaşlar oruca 93'üne başladım. 93 kilo 300 gramını. Oruç çıkana bakacağım ben kaç kilo verecek.
Pide de iyi oluyor ya. Yediriyor adamı pide de.
Daha benim canım istiyor da yine yiyorum yani ben.
Çıkla yesen adam yiyor.
Akşam daha ben yiyeceğim. Hasan ben yatacağım. Hadi gitmiyor mu dedi. Ondan sonra kaldım.
Esasında.
He, bulaşığı yıkadım uyumuş musun geri kaldırdım seni.
Kasım'da
Ben yatıyorum
Ne yapayım?
yukarı maraz almışmış.
dedim. Sen gitme onu demedim. Ben yatıyorum sen.
Yo ben giderken saçtırıyorsun ya sen gitmeyeceksin sen de sordum.
Gelmişler böyle onu kesmişler, pişirdiler.
Ben de onlarla yıkayayım.
Ben zaten yat dedim.
Ellerine sağlık da.
Sen beni geri uyandırdın.
Kalanın
Uyumuş.
Korkuyorum.
kaçacak diye şey gideyim, gelmiyor.
İyi uyumuş. <laughs> Allah Allah. Şuradan oraya. Burada yat dedim arkadaşlar ben. Bunlar sabah ahıra kalkınca bunlar uyanmasın iyi uyusunlar diye de.
Karanlık ya. Senden önce uyanıyor ki.
Bunlar oradan gelmiyor.
Bunlar uyumuyor.
Sen de buradan gelmiyor. Ben ahire görüyorum. Her şey bitiyor, ondan sonra geliyorum.
<laughs> Daha senin cama vurduğunda var ya o kadar derin uyuyorum ki.
Görasım geldi, gel aşkım gel.
Alarm çalıyor. Ben normalde alarma hemen uyanırdım. Böyle senin cama vurduğunda alarm çalıyormuşmuş zaten.
Yükselim gel.
Gece
Sen gelme.
15 geçe kurmuşsun.
uyumuyorsun sen. Uyuma.
22 geçmiş. 5 dakika nem çalmış.
Düşürün yükselim, düşürün.
7 dakika daha uyanmamışsın.
Yavaş, yavaş.
Ben saate bakmadım ki ben orada hayvanların
Aman, aman, aman,
Düşeceksin.
samanını verdim.
aman.
Bohlarını attım. Tanalara girdim.
Çekme çekme oynasın da orada.
Tanalara girerken seni çağırdım.
He. Bir de oynasın. Yüksel yazık la.
Hadi bir abisi yemeğine girecek.
Bir gel, bir abisi bir.
Hüseyin yemiyor mu oğlum? Kaldırır mı?
Bir de oynasın onu bir. Bak ver diyor. Bak hele ver diyor.
Ben de bugün Ulağacın pazarına Demirci'nin pazarına gittim.
Ben de iş tuttum ya.
Elmassızlar da oldu mu? Ha.
Kendi odamı kilitledim. <laughs> Sen de burada yatıyorsun diye anahtarı içeri attım gittim. <laughs> İyi ki de sen üstüne kilitleyip de anahtarı içeri atmamışsın.
Ha.
İçeride adam yok.
Aman Cansu, döker.
<laughs> Kilit de yok.
Esas lan.
He.
Aman ha.
Ama he vallahi öyle olacaktı.
Bana benim de şey Kucunkaya'm nere vardı demiş koydum kulaştan kucun.
Ben ne bileyim babam yatıyor belli ben. Dışarıda da görmedim, eve de girmedi.
Ha? Çocuğun gözüne vurdun lan şu kanadını.
Yüksel sal annem.
Bırak oğlum da oynasın la.
Bırak da oynasın yüksel, bırak da.
Normal boşta duruyor.
Akıllı yüksel bırak.
Bırak oğlum.
Babaannem buradan ben hayvanlar görünce motora bindim ben gidiyorum diyorum hastaneye. Demirköy pazarına.
Hele.
Salatalık şeyler kalmamış. Pazara vardım gezdim daha erken kimse yok.
Aman ha.
8.30'du zaten.
Gece mi geliyorlar?
Bize gelin.
Anca şideler buralar herhalde.
<coughs> O aldığımız şey Hacı Gül'den sordum gayrı. Hacı da bizi izliyormuş. Ona da selam olsun buradan.
He, bizden de olsun.
Ötekilerden sordum. Şimdi domates 15 lira.
Kalan inmiş canım.
Domates 5 lira düşmüş.
Ama düşürdüm ekmeğin hepsini.
Evet.
Salatalık 15 lira. 10 liraya da var. Ben iyisini aldım. Biber 35 lira 30'a düşmüş.
Ha, sorun kesiyorum hani o gün adamlara dedin şey soruyorum size kaç para tuttu size cevap yazın. Adamlar yazmış cevap yazmamışsın. Bildiniz bilemediniz diye.
Unuttu ya.
Yazmışım onu.
He Allah olur mu ya adamlar.
Unuttu ya.
Ne sorusu ki?
Uykuya ateş etmedik.
He.
Neyse şimdi lafımı yarım bir kesme.
He, hadi bakalım.
Benim telefonum çalıyor. Hasan Ömer'e bir bakar o.
Biber 35 liraydı, 30 lira düşmüş. Patlıcan 25 lira.
Aldın mı patlıcanı da?
30 liraydı bak patlıcan neyim 30 lira.
Aldım. Kilo, 1,5 kilo kadar aldım.
Baba bunu
Şimdi marul da 18 liraya düşmüş.
Annem mi ki?
22 liraymışmış.
20-25 liraydı marul. 20 lira, 22 lira işte.
İzmir'de Burgaz'da şey 22 lira.
İnşallah havalar ısıttıkça
İnşallah.
düşecek diyorlar.
Düşer değil mi?
İyi bari aman öyle olsun da millet alabilsin.
İşte bugün Mosrat'ın şişini aldım o HB'ye.
Evet.
200, 207 lira, 205 lira tuttu, 200 lira verdik. Perşembe kadar gider herhalde. Daha fazla gitmez.
Evet.
Ne canım ağzımız zaten kapalı. Bir akşamdan akşam.
Akşamlar geliyor salata.
Akşamları yok. Salata olmadan benim iş olmaz.
Değil mi ablam mı?
He, sen de mi arıyorsun?
Evet, beni de aramış da.
Aradım da meşgul çaldı girince Ömer.
He, beni aramış ki.
Bir tane de şey aldım kara lahana. O da 10 lira. Havuç 7 lira.
Gelsin annem göresi gelmişti.
Bizim burada böyleymiş arkadaşlar.
3 sene, 3 sene 3 kilo verme aldım şöyle şöyle.
Sizin orada nasıl bilmiyorum.
elma mı?
He.
İyi etmişsin.
Muz da alsaydım.
Tamam kız açınca alo.
Dur sonra bak.
Değerli dostlar, dışarı doğru çıktık. İnekler şöyle kilit sistemini aldık. Burayı gördüğünüz gibi bura bayağı kıştan belli çok şeydi. Hatta şuralarda görüyorsunuz çamuru falan şey çok çöküyor. Daha bu kurumuş hali. Kışın hiç girilmez bura. Giremedik yani şey çok kar yağdığından bu sene. Şimdi şöyle inekler falan da çıkacak. Kalan yaz geldi. Yayılma falan gidecek. Otlar çıktığı için. Ağaç tarafı almaya başladık arkadaşlar. Burayı doldurdu. Bayağı bir kasa doldu şu kadarcık yerden. Kaç kasa çıkar bilmiyorum. Babam da o kenara atıyor. Oraya çünkü şeye iyi olmuyor. Aslında küreğimiz var. Küreğine çekiyorduk ama bayağı doldu. Küreğine olacak gibi değil. Normalde az az olacak. Küreğine çekeceğim. Kepçene atacağım. Ama biz bu keskin böyle yapıyoruz. Bir dahakine de küreğine çekeceğiz. Çünkü çok doldu. Kolay gelsin babacan.
Sağ ol.
Çıkarlar kalan bura açıldı ya inekler.
He.